Yeni bir videodan herkese tekrardan selamun aleyküm. Bugünkü videomuzda da yine Suriye gündemini sizlere aktarmaya devam edeceğim kıymetli dostlar. İsterseniz hiç böyle lafı uzatmadan üç Aralık tarihi itibariyle son durum haritası bir karşımıza gelsin mi? Hep birlikte bir yorumlayalım. Evet kıymetli dostlar, görmüş olacağınız üzere sıfır üç on iki iki bin yirmi dört yani bugün itibariyle Suriye'deki son durum bu şekildeydi. Renkleri bilmeyen takipçilerimiz için tekrardan aktarıyorum. Yeşil renkli bölgeler muhaliflerin kontrol altında tutmuş olduğu bölgeler. Sarı bölgelerde Y P G P K K terör unsurları bulunmakta. Hemen kırmızı olarak görmüş olduğunuz alanda ise rejim unsurları bulunmakta. Tekrardan dün belirttiğim gibi Münbiç hattında öyle çok sıkı fıkı çatışmalar mevcut değil. Birazcık ilerleme kaydedilir gibi oldu ama hani ciddi manada bir şeyler olmadı aslında. Fakat özellikle de hemen Hama'nın kuzeyinde, Hama'nın kuzeyinde çok sıcak çatışmalar gerçekleşmekte. Mesela bir sonraki Hama detay haritamızda Hama'ya son altı kilometre kaldı. Muhalifler artık altı kilometre sonra belki de hani ben bu videoyu aktardığım saatlerde dört üç diye düşmüştür. Hama'daki yüksek rütbeli Suriyeli generallerin, rejim generallerinin de ailesiyle birlikte Şam'a doğru gittiği haberleri dün akşamdan beridir zaten dolaşımdaydı. Görünen o ki Hama şehri de önümüzdeki günlerde muhalifler tarafından kontrol altına alınacak. Özellikle de Hama bölgesinde çok şiddetli çatışmalar yaşanmakta. Zaten rejim Halep'ten hatırlayacağınız üzere bir günde kaçmıştı. Halep'te kaçıp Hama'da savunma hattı kurmuşlar. Bundan yaklaşık iki gün kadar önceydi. Ben sizlere bir haber aktarmıştım. Özellikle de Azez Tel Rıfat hattında uçan insansız hava aracımız olan Bayraktar T B ikiye ilişkin. Bizzat böyle flight radar görüntüsünü sizlere koymuştum. Ben yakalamıştım o anları. Kıymetli dostlar, tabii ben yaşanan bu gelişmeler sonrasında sizlere ne demiştim? Bayraktar T B ikilerimiz bölgede öyle ekmek almaya falan çıkmadı. Açık bir şekilde elektronik destek sağlıyor. Elektronik harp uyguluyor çatışmalar için muhaliflere destek amacıyla demiştim. Hatırladınız değil mi? Dün gece karşıma ne çıksa beğenirsiniz. Esad'ın istihbarat birimlerinden bir tanesi çıkmış, Rus basınından olan R I A Novosti'ye bazı demeçler vermiş. İsterseniz haberimiz bir karşımıza gelsin. Ben sizlere iki gün önce ne dedim? Bugün Esad'ın askerleri neler söylüyor hep birlikte öğrenelim. Rus basında açıklamalarda bulunan Suriye istihbaratına yakın bir kaynak muhaliflerin elektronik harp sistemi kullandığını iddia etti. Suriyeli muhaliflerin Halep'in fethinde yüksek teknolojili silahlar kullandığının altını çizen kaynak, saldırı grupları ve dronlar şifrelemeli ve yapay zekanın yoğun şekilde kullanıldığı G P S cihazlarıyla donatıldığı ifadelerini kullandı. Operasyonlarda çok sayıda insansız hava aracı ve kamikaze drone kullanıldığının altını çizen kaynak, dronların çok uzak mesafeden kullanıldığını iddia etti. Bu kısma lütfen dikkat edin. Birazdan bu konuyla alakalı konuşacağım. Sözlerine devam eden Suriyeli kaynak, Suriye ordusunun iki bin on bir yılından bu yana ilk kez güçlü elektronik savaş sistemleriyle karşı karşıya kaldığını kaydetti. Esad'a yakın istihbarat kaynağı ne demiş? iki bin on bir yılından itibaren belki de ilk kez bu kadar Elektronik harbe maruz kaldık. Tabii ben bu gelişmeyi sizlere belki de Türkiye'de ilk aktaranlardan bir tanesi oldum. Zaten Twitter'da olsun, TikTok'ta falan bayağı gündem olmuştu bu. Hani dedim ya, Aselsan'ın antidot sistemi Bayraktar T B ikiye takıldı. O da elektronik harp uyguladı diye. Tabii şimdi bu konuda bazı kendini çok bilmişler. Özellikle de X platformunda çok vardır böyleleri. Ben de ondan dolayı hiç sevmem mesela X platformunu. Kıymetli dostlar, tabii şimdi dolanırken benim karşıma da bazı böyle tartışmalar çıktı. Tartışmalarda mesela büyük ihtimalle bir tane takipçimiz demekteydi ki işte bu haberin altına antidot sistemiyle yaptık bu elektronik harbi, Bayraktar T B ikiler yaptı demişti. Hemen altına kendisi çok bilmiş bir arkadaş yazmış işte nereden biliyorsun, aşağıda benim videomu atmış. Daha sonrasında da demiş ki o çok bilmiş arkadaş neymiş? Antidot sistemleri sadece hava savunma sistemlerine elektronik harp uygularmış. Allah Allah. Başka neye uygulayacaktı acaba? Yani Suriye'deki muhaliflerin operasyonunda antidotun kullanılması imkansızmış. Böyle yazmışlar. Karşımıza bir gelsin, antidotun özellikleri neydi? Ben kafadan mı sıktım o gün? Görmüş olacağınız üzere antidotumuzun Aselsan'ın tanıtmış olduğu elektronik harp sisteminin özelliklerinin böyle resmi sayfasından buldum. Aselsan'ın kendi sayfası. Burada ne yazıyor kıymetli dostlar? Kırmızı dikdörtgen içerisinde dost hava unsurlarının korunması amacıyla da kullanılabilir antidot sistemi. Esad'ın istihbaratçısı demiş ki muhalifler uzun bir süreden sonra bu kadar uzun menzilli dronlar, kamikaze dronlar kullanıyordu. Daha sonrasında da tabii Türkiye elektronik harp desteği vermemiş oluyor değil mi? Ne demiş? Dost unsurların korunması amacıyla. Hava savunma sistemi vurur zaten drone'u. Ne vuracak? Yani düşünsenize kamikaze bir drone'u ne vurabilir, ne düşürebilir değil mi? Hava savunma sistemi düşürür. E zaten sen bu hava savunma sisteminin kafasını karıştırdıktan sonra adamlar takır takır, dedim ya hani dört saatte bir köy ele geçirdiler diye. Bu dronlar sayesinde Şahin Tugay'ı var. Bu Tugay'ın şimdi mesela eğitim görüntüleri yayınlandı. Bu adamlar vızır vızır drone uçurdular. Drone öyle kafanıza göre rahat uçurabilir misiniz? Uçuramazsınız. Demek ki elektronik harp desteği sağlanmış ki ondan dolayı ilk başta dronlar gitti köylere. Eski muhalifler yok artık, öyle canını siper edip gitmiyor adamlar ilk başta. Dronlar o güncelleşen yirmi birinci yüzyıl savaş taktiğine uyuyorlar. Adam altına da yazmış işte. YouTube kanalı açan kendini profesör mü sanıyor? Ya kardeşim tamam, ben bir tahminde bulunmuştum. Türkiye elektronik harp desteği sağlıyor diye de veyahut da yanlış da olabilirdi de adam bundan rahatsızlık duyuyor. Ben asıl e, oraya takılıyorum, anladınız mı? Hayır diyor, Türkiye destek sağlamadı. Resmi açıklama yok. Ne yapacak? Her şey devlet diyecek mi açık açık? Yani eğer ki sen muhaliflerin operasyonunda Türkiye Cumhuriyeti'nin en ufak destek bile vermediğine inanıyorsan çok güzel. Rüyanda kal, lütfen uyanma. Bu kafayla da bayağı bu memleketi geliştirirsiniz. Bir de bugün çıkmış bazıları da Halep'teki operasyona biz niye seviniyoruz? Cart curt. Böyle ifadeler de kullanılıyor. Yani ben bunlarla mücadele etmekten gerçekten çok yoruldum. Bizi üç dört senedir takip edenler zaten bilecektir. Antidot sisteminin tanıtıldığı gün zaten ben üç saat sonra haberini yapmışım.
Antidot sistemin özelliğini bilmesem antidot kullanıldı der miyim? Veyahut da kullanılmadı. Ama önemli olan şu: muhaliflerin elektronik harp uygulayabilecek kendi gücü yok. Kendileri tuşa bastıysa bile Türkiye sayesinde bastı. Benim anlatmak istediğim olay tamamıyla buydu. Ulan azıcık gurur duyun lan memleketinizden. Yani bu kadar zor bir şey değil. Dediğim gibi Allah razı olsun. Sözüm tamamen meclisten dışarı. Zaten biz bize, siz beni biliyorsunuz, ben sizleri biliyorum. O konuda sıkıntı yok ama böyle farklı platformlarda yalan yanlış konuşulunca böyle de bir açıklama gereği duydum. Devamında şimdi kıymetli dostlar, tabii Halep dedim ya, Halep Kalesi'nde de çok ilginç görüntüler <laughs> karşımıza gelmeye devam ediyor. Trabzonspor formaları bugün Halep Kalesi'nin hemen önündeydi. Vallahi şaka yapmıyorum. İsterseniz görüntüler bir karşımıza gelsin. Halep Kalesi'nin Esad rejiminden kurtarılmasından sonra Suriyeli muhaliflerden bir genç görmüş olacağınız üzere bu şekilde Trabzonspor forması ve Türk bayrağıyla poz vermektelerdi. Bu görüntüler sosyal medyada bayağı bir konuşuldu. Ayrıca kendisi de Halep Kalesi'nin önünden selam söylemekteydi birilerine. Halep'le Trabzon'un çok farklı bir ilişkisi de var kıymetli dostlar. Yanlış hatırlamıyorsam bin sekiz yüz yetmiş yedi Trabzon'un işgalinden kurtuluş sürecinde Halep'teki Türkmenler özellikle hemen Hatay İskenderun'a gidiyor. İskenderun limanından kalkıyor. Trabzon limanına doğru yol alıyor ve Trabzon'un işgalden kurtarılışında aktif görev alıyorlardı. Yani aslında Halep'le Trabzon kardeş şehir diyebilirdik bir nevi. Yıllar sonra, yaklaşık belki de yüz elli yıl sonra böyle bir gelişmenin yaşanması oldukça manidardı. Benim de bayağı bir dikkatimi çekti. Hani sizlere biraz önce dedim ya, devlet her şeyi böyle resmi ağızdan evet biz muhaliflere destek veriyoruz diye bir açıklama yapmaz. Evet yapmaz, kabul, ama Milli Savunma Bakanlığımızın X paylaşımlarını şu son günlerde hiç takip ettiniz mi? Yaklaşık şöyle bir iki gündür Milli Savunma Bakanlığımızın X hesabı sürekli göndermeli paylaşımlar yapıyor. Mesela bugünkü iki paylaşım bir karşımıza gelsin. Ben sizlere harekatın ilk günlerinde ne demiştim? Aktif olarak silahlı insansız hava araçlarımız teröristlere bomba atmıyor ama bir şekilde Türk topçuları destek veriyor elinden geldiğince harekata demiştim. Hatırladınız değil mi? Milli Savunma Bakanlığımız da bugün ne demiş? Hey koca topçu, mesafe hak getire, haydi Allah rast getire. Bu ne demek kıymetli dostlar? Hani böyle bir zamanda bu fotoğraf niye paylaşıldı? Allah için bir söyleyin. Devamında mesela sadece Milli Savunma Bakanlığı mı değil, Roketsan. Roketsan da çok derin anlamlar içeren bir gönderi yayınladı dün. Ne diyordu Roketsan? İnançla, güvenle göklerin ötesinde birlikten gücümüz doğar. Bu ne demekti birlikten? Hep beraber Halep'i kurtardık. Hep beraber Tel Rifat'ı kurtardık. Bu anlama gelmekteydi. Yani görüntülerden de anlayacağınız üzere devletin bazen susması gerek yani. Hani dedim ya, eskiden onlar saman altından su yürütürdü, artık biz de onların anladığı dilden oyun oynuyoruz diye. İşte oyun bu şekilde oynanıyor. Oyunun kurallarını bilmiyorsanız böyle sosyal medyadan saçma sapan bozmaya çalışırsınız. Resmi açıklama nerede? Nerede resmi? Şey bekliyor ya, Milli Savunma Bakanlığı Halep'in kent merkezine seksen tane özel kuvvetler personeli indirecek. kırk tane işte Emniyet Genel Müdürlüğü Özel harekat polisi indirecek. Sosyal medya hesaplarından, resmi kurumsal hesaplarından paylaşılacak. Halep'teyiz diye paylaşım yapacak. Bunlar o zaman inanacak. Gerçi o zaman bile inanmaz bunlar. Neyse, mevzuyu kapattım. Akabinde kıymetli dostlar sizleri bir savaş sahasına götürmek isteyeceğim tekrardan. Tel Rıfat şimdi tabii kontrol altına alındı ama Tel Rıfat özellikle de terör örgütü Y P G P K K insafsızdır. Özellikle de el yapımı patlayıcı konusunda. En iyi Türkiye bilir bu mevzuyu değil mi? Yani bu adamlar çoluğu çocuğu dahi el yapımı patlayıcıya kurban ederler. Orasını geçtim. Adamlar artık o kadar aşmışlar ki o benliklerini. Adamlar bakın neye el yapımı patlayıcı düzeneği koymuşlar. Muhalifler bugün buldu. Sağdan çekildi görüntü. Karşımıza bir gelsin. Evet kıymetli dostlar, görmüş olacağınız üzere tahminleriniz ne yazık ki doğru. Bu görseldeki kitap Kur'an-ı Kerim'di. Tel Rifat'ın kurtarılmasının ardından Suriyeli muhalifler Kur'an-ı Kerim'in içerisine P K K Y P G teröristleri tarafından yerleştirilmiş bir el yapımı patlayıcı buldu. Yani bunlar bu derece insafsızlar artık. Tahran'a gidelim mi? Tabii muhaliflerin operasyonu sonrasında en büyük ses özellikle de Tahran'dan geldi. Tahran'da bulunan Türkiye Büyükelçiliği'nin önünde Suriye'de yaşanan son gelişmeler sebebiyle bu şekilde protesto düzenlenmişti dün. Görüntüler daha da bir dikkat çekici kıymetli dostlar. Baksanıza şu eylemcilere ne demişler? İşte bir tarafa Netanyahu'yu koymuşlar. O Filistin'i öldürüyormuş. Diğer tarafa da eşittir yazmışlar. Cumhurbaşkanımız Erdoğan, o da Suriye'yi öldürüyormuş. Gördünüz değil mi? Yazık gerçekten de. Bunlar da bir de Filistin'e destek olacak diye bekliyoruz değil mi? Hani İran, aa işte İsrail'le savaşacak falan. <laughs> Bu haberleri zaten çok aktardım da biz en büyük hatayı nerede yaptık biliyor musunuz? Bunlara karşı. Biz bunları Cumhurbaşkanı'nı hiç bulmayacaktık. Gerçi biz bulduk, daha sonrasında Türkler hiçbir şekilde yardım etmedi, cart curt dediler. Ama biz bunların Cumhurbaşkanı'nı dahi bulmayacaktık. Önce siz kendi Cumhurbaşkanınıza doğru düzgün bir helikopter alın veyahut ülkenize gelen misafiri adam akıllı bir koruyun ve onu Allah'ın misafiri olduğunu bilin. Daha sonrasında Türkiye ile İsrail yan yana koyarsınız. Bunlar böyle bir kafa yaşıyor işte kıymetli dostlar. Hemen devamında tabii bunların başka bir ortağı İsrail. Kıymetli dostlar, özellikle de Halep Kalesi'nde hani Türk bayrağı paylaşılmıştı, hatırladınız mı? Hatta muhalif kardeşimiz şehit oldu. Haberini sizlere aktarmıştım. Tekrardan mekanı cennet olsun. X platformunda Mossad destekçilerinin bir sayfası bu Halep'teki çekilen Türk bayrağı fotoğrafının montaj olduğunu söylemekteydi. Görüntüler bir karşımıza gelsin. İsrail sosyal medya kullanıcıları özellikle de Halep Kalesi'nde Türk bayrağını gördükten sonra deyim yerinde ise çılgına döndüler ve saçma sapan şeylere sığındılar. Görmüş olacağınız üzere mesela bu paylaşımda ne yazmaktaydı? Türkler işte şopla oraya Türk bayrağını koydu. Gerçek fotoğraf yan tarafta bulunmaktaydı. Ve ayrıca aşağıya ne yazmış? Gördüğünüz her şeye inanmayın diye de bu şekilde uyarılarda bulunmuştu. Bu fotoğraf da mı şop mesela? Bu da aynı yerden çekilmiş bir görüntüydü. Devamında yavaş yavaş sosyal medya haberlerimizin sonuna doğru yaklaşırken Suriye'de Esad'a karşı mücadele eden muhalifler arasında anlaşmazlık çıktı. Hani ben demiştim ya bu H T Ş Başımıza bela olabilir diye. Ne yazık ki bugün ufak tefek bazı sürtüşmeler yaşandı. Türkiye destekli muhalifler H T Ş'ye yönelik eleştiri içeren bir açıklama yayınladı. Türkiye destekli muhaliflerin kurtardığı bölgelere H T Ş'nin çökmek istediği duyurulmaktaydı. Yine metnin Türkçesini bu şekilde bırakıyorum. Videoyu durdurup daha yakından metne göz atabilirsiniz. Yani bunu biliyorduk zaten. H T Ş dediğimiz örgüt Türkiye'nin boşu boşuna terör listesinde değil. Hani köprüyü geçene kadar ayya dayı diyeceğiz zaten, görünen o da. Bu H T Ş'nin özellikle de kontrol altına almış oluşu. Halep harekatında H T Ş çok aktif rol aldı. Adamlar yetmezmiş gibi muhaliflerin kontrol altına, özellikle Türkmenlerin kontrol altına almış olduğu bölgelere gelip çöküyorlarmış. Bu gerçekten de büyük bir olay. Ha, önümüzdeki günlerde illaki Türkiye devreye girdikten sonra H T Ş susmasını biliyor. Çünkü niye? Türkiye olmasa H T Ş İdlib'de bombalana bombalana zaten şu an yok olmuştu. Onun çok iyi farkındalar. Yani Türkiye masaya şöyle yumruğunu vurduğu anda H T Ş'nin sesi kesilecek. Yani önümüzdeki günlerde Allah izin verirse yani bu H T Ş birazcık daha geri plana atılacaktır. Siz kimsiniz? Adamlar Türkmen, Türk bayrağı açıyor. E çıkın bu bölgeden. Böyle bir şey olamaz ama bunlar şu günlerde konuşulacak mevzular değil. H T Ş'yi o bölgeden çıkartırız ama Esad güçleri olur da ikili tartışmalardan dolayı tekrardan ele geçirilen bölgeleri geri böyle bir operasyon yapıp alırsa bu sefer Esad'dan daha zor alırız. Yani şu son günlerdeki sürtüşmeler hemen böyle birazcık görmezden gelinecek. Önümüzdeki dönemlerde zaten bu mevzularda çözülecektir. Ve bugünkü son haberimizde kıymetli dostlar, sizleri birazcık gülümseteceğim. Hep birlikte bir Hama'ya gideceğiz. Hani sizlere dedim ya, Hama'ya son altı kilometre diye muhalifler. Muhalifler nasıl köyleri ele geçiriyorlar veyahut da Suriye'deki bu harekatlar nasıl işliyor? Nasıl işliyor? Oldukça karmaşık işliyor. Hatta bazen bir köye girdiğinizde kendi askerleriniz, kendi ordu mensuplarınız sanıp karşı düşmanla yan yana gelebiliyorsunuz. Görüntüler Hama'dan, komik anlar şu an sizleri bekliyor. Evet kıymetli dostlar, kontrolün sağlandığını düşünerek Hama'nın kuzeyindeki Teybet el İmam kasabasına giren iki muhalif savaşçı bölgedeki rejim güçlerinin varlığını fark edince ortaya çok komik görüntüler çıkmıştı ve hızla geri kaçmışlardı. İsterseniz videoyu bir izleyelim.
ليك المدفعي.
الله.
شبابنا. السلام.
لك هذول جيش.
هنا جيش.
Nasıl ama ortalık çok karışık değil mi? Gerçekten de Allah yardımcıları olsun tüm muhalif kardeşlerimizin. Ya bir tane pikaba iki kişi biniyor, adamlar düşman hattına doğru giriyor. Yani o derece durumlar karışmış vaziyette. İnşallah bir an önce hedeflerine ulaşırlar diyorum ve bugünkü videomuzda sonuna gelmiş oluyoruz. Eğer kanalımıza ilk defa gelmekteyseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videomuza gerçekten beğenmişseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basarsanız bizleri oldukça mutlu edersiniz. O zaman ne diyelim? Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey istediğiniz gibi olsun. Sağlıcakla.